Oh, when I throw, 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 throw it up, start twerking like Miley. Oh yeah.
Merhaba oyunlardayız biz takipçileri. Ben Kemal ve bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Bugün yeni bir şey açacağım. Ee, ne yazayım? Böyle bir şey yazacağım arkadaşlar. Creative yapacağım. Ya Survivor, evet. Ee, şimdi arkadaşlar <clears throat> biraz odun keselim. Elmamız var falan filan, ağaç, odun. Her neyse hadi e, biz gidelim. Bakalım neler bulacağız başka. Bir dakika arkadaşlar, bu olmadı. Başka bir şey açacağım. Server yazayım bu sefer. Pekala, Survivor. Gidiyoruz. Bakalım ne bulacağız. <clears throat> Arkadaşlar, çılgın oyunlardan Yiğit ve Simar'a çok selamlar gönderiyorum. Ee, benim eski kanalıma, Kemal Şakiroğlu kanalına abone olmuşlar. <clears throat> Onlara çok e, selamlar buradan. Eggwars oynarken beni de içeri koymuşlar. Kemal'a çok selamlar demişler. Ee, benden de onlara çok selam arkadaşlar. İnşallah bu videomu görürler. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi yanımda Hüseyin olacaktı ama e, okula gitmedim. Ne için mi? Çünkü hastayım. Yukarı çıkıp bakalım neler var neler yok.
Alalım blok. Blok iyidir. Glass alalım. Glass e, cam yani. Önemlidir cam. Pekala bir işte alalım. <clears throat> Böyle alalım. Ee, bu kadar yeter arkadaşlar. Çok istemiyorum. Bakalım neler almışık. Ee, iyi yani ev yaparım. Hile olduğu için bakma, bakmayın. Çünkü şey böyle e, modlu yükledim. Bu yüzden böyle hoşuma gidiyor. Ve size e, şey videomda gösteriyorum. Ev yapmak için bir yer bulmam lazım arkadaşlar. Ee, neresi mi işte burası iyidir. Evet iyi. Büyük ev yapmayacağım arkadaşlar. Bloklarım çok e, yok. Evet arkadaşlar, bunları böyle koyup yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi böyle de yapalım. Ee, biraz e, zor oynuyorum. Bilmiyorum neden. Çok iyi bilmiyorum Minecraft'ı. Ama oynuyorum. Yani kostümler yapabiliyorum. Biliyorum ama yani çok da bilmiyorum.
Ee, kaç kaldı kaldı? dört, o zaman buraya basacağız. Ee, bundan devam ettirelim. Bu iyi. Düştük, lanet olsun. Normalde bir tane yetiyormuş. Her neyse. Biz böyle koyalım. Hepsinde iki kat yapacağım arkadaşlar. Ee, bina gibi olacak ama değil yani bina gibi içine. Evet arkadaşlar, bunları koyacağım. Oo, düştüm yine, lanet olsun. Evet arkadaşlar, hemencik tamamladık. Ee, bir de kapı yapalım. Nazım'ın şeyleri şimdi alacağız. Acıkmışım. Gerçekte değil tabii, oyunda. İki saat yapılmış kırmızı. Evet arkadaşlar, hazırım ve her şeyi şimdi sizinle koyacağım. Hey bana ne olduğunu bilmiyorum ama ben böylesine süs olarak koyuyorum. Ee, inekler için galiba. Saman bunlar ya. Saman saman.
Evet arkadaşlar, bunları böyle bir şekilde koyuyorum. Yeter bu kadar. İnekler gelip yesin. Ee, bunları süs olarak koymayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, e, şimdi bir de kapı almayı unuttum. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna gelelim. Videomu e, beğenirseniz e, abone olun ve beğenin, like atın. Videomu beğenmediyseniz e, like atmayın ve abone olmayın, ama abone olun gerçekten. Evet, yine söylüyorum, çılgın oyunlardan Yiğit ve Simar'a çok selamlar. Ee, evet arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Öbür videolarımda görüşürüz.